Sen ne tuttun lan?
Uzaylılar var mı? Varsa nerede?
Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Bu soruyu duymamış olayım.
Merhaba, nasılsınız çocuklar?
Abla, arkadaş yabancı. Anlamaz yani.
Hadi atlayın.
Kamil, kim kullanacak bu sepeti?
Galaktik çocuklar bunlar, merak etme.
Kulaklarınızı tıkayın gençler.
Ama bize derler Ankaralı.
2, 1. Kalkış başarılı. Kalkış başarılı.
Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa bugün TRT 1'de.